Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Müthiş bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar daha önce de ifade etmiştim. Sözcükte anlam ünitesini bir bütün halinde bulabileceğiniz gibi ben bu konuyu sonradan parçalayacağım, bölüm bölümde anlatacağım demiştim. Sözcükte anlam ünitesini bütün şeklinde anlattığım videom da var. Ama ihtiyaca binaen bunu ders ders bölüp anlamca birbiriyle ilişkili olan sorularda genellikle birlikte geçen başlıkları bir araya getirip çektiğim küçük videoların da başlangıcıyla karşınızdayım arkadaşlar. Sözcükte anlam ünitesi biliyorsunuz. Paragraf cümle anlamından sonra en fazla soru çıkan 3. başlıktır. 4 ya da 5 soru, hatta kimi yıllar 6 tane soru çıktığına biz şahit olduk arkadaşlar bununla ilgili. Şimdi birinci dersimizde gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam ve terim anlamı birlikte işleyeceğiz. Ama tekrar söylüyorum yeni izleyen arkadaşlar için sözcükte anlam ünitesini bir bütün halinde bulabileceğiniz bir videomuzu da daha önce yayınladık. Onu da mutlaka izleyin, izlemenizi tavsiye ederim. Sözcükte anlamla ilgili soruların hepsine cevap bulabileceğiniz müthiş bir video o da gençler. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. O videomda da söylemiştim. Sizlerin talepleri doğrultusunda bütün Türkçe konu anlatım videolarımı yeniliyorum. Daha önce yazıların küçük puntolarla yazıldığı, ses sisteminin çok da iyi olmadığına dair eleştiriler almıştık. Onları sizin tavsiyeleriniz doğrultusunda düzeltmeye çalıştık arkadaşlar. Bundan sonra gerçekten çok güzel, her yönüyle çok güzel videolarla karşılaşacağınızı temin ederim arkadaşlar sizlere. Evet, gerçek anlam, mecaz anlam ve yan anlam ve terim anlamla başlayalım. Evet arkadaşlar, gerçek anlam bir sözcüğün akla gelen ilk anlamıdır. Buna temel anlam ya da sözlük anlamı da denir diyoruz. Arabamız yolda arızalandı derken yol sözcüğü burada gerçek anlamlıdır. Akla gelen ilk anlamıdır. Çocuğun elinde ağır bir çanta vardı derken arkadaşlar bir ağırlık birimi olarak kullanmıştır gerçekten. Çocuklar top oynarken camı kırmışlar derken kırmak, parçalamak, tuz buz etmek anlamında kullanmışlardır. Dolayısıyla bunların hepsi gerçek anlamlıdır. Gelelim mecaz anlama. Sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı anlamıdır. Arkadaşlar ben bu tanımı önemsiyorum. Çünkü yan anlama geldiğimizde bu tanımın başka bir versiyonuyla karşılaşacağız. Arkadaşlar sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşması lazım mecaz anlamda. Bu işin daha kolay bir yolu. Burada yol sözcüğü yöntem anlamında kullanılmıştır. Gerçek anlamıyla bağını tamamen koparmıştır. Babası çok ağır işlerde çalışıyormuş derken zorlu işleri kastetmiştir. Bir ağırlık birimi olarak kullanmamıştır. Yaşadığı son olaylar cesaretini kırmıştı derken arkadaşlar cesaretini yitirmesinden bahsediyor. Herhangi bir kırmak anlamı söz konusu değil. Gerçek anlamda bir kırmak söz konusu değil. Dolayısıyla gerçek anlamlarından tamamen uzaklaşmış bir anlamdır.
Pekala, geçelim yan anlama. Şimdi mecaz anlamda ne demiştik hatırlayın. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı anlamıdır demiştik. Yan anlamda ise yakıştırmaca diğer adı. Zaten bu da önemli bakın. Yakıştırmaca bize bir şeyler ifade etmeli. Bir sözcüğün gerçek anlama, bakın dikkat edin arkadaşlar, ya şekil açısından bir benzerliği söz konusudur yeni anlamının ya da işlev açısından bir benzerliği söz konusudur. Yani mecaz anlamda olduğu gibi gerçek anlamda bağını tamamen koparmamıştır. Uçurtmanın kuyruğu yan anlamlıdır. Kedinin kuyruğu gerçek anlamlıdır. Uçurtma kuyruğu bir hayvan kuyruğundan ya da işte aklınıza ne geliyorsa herhangi bir hayvanın kuyruğundan hareketle oluşturulmuş bir kelimedir. Dolayısıyla mecaz anlamda olduğu gibi gerçek anlamdan bağını tamamen koparmamıştır. Masanın gözü yan anlamlı, çocuğun gözü gerçek anlamlı. Defterin yaprağı yan anlamlı, ağacın yaprağı gerçek anlamlı arkadaşlar. Dolayısıyla burada mecaz anlamdan farklı olarak yan anlamda sözcüklerin gerçek anlamda bağını tamamen koparmadığını net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim terim anlama. Bir bilim, sanat, meslek, spor dalı ile ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözcükler terim anlamlıdır. Arkadaşlar hemen söyleyeyim, birazdan zaten not olarak da gelecek. Bir sözcüğün terim anlamlı olabilmesi kendi alanıyla ilgili kullanılması şartına bağlıdır kesinlikle. Şimdi açı, sayı, çarpan sözcükleri herhangi bir cümlede matematikle ilgili geçtiğinde terim anlamlıdır. Dekor, sahne, perde, tiyatro sözcükleri bir cümlede kendi alanı ile ilgili kullanıldığında terim anlamlıdır. Cümle, öge, virgül sözcükleri Türkçe ile ilgili kullanılırsa terim anlamlıdır. Nota, durak ve tiz sözcükleri müzikle ilgili kullanılırsa terim anlamlıdır. Ama bir kez daha söylüyorum. Kendi alanının dışına çıkarılarak kullanılırsa terim anlamını kesinlikle kaybeder arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Pekala. Bir dikkatimiz var. Arkadaşlar bu dikkat yazan yerlere gerçekten dikkat edin. Çok önemli bunlar. Her biri aslında bir soru kalıbını ifade ediyor. Bir sözcük kendi alanı dışında bir anlamda kullanılırsa terim anlamlı değildir. Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Bakın burada açı sözcüğü geometri ile ilgili kullanılmıştır. Dolayısıyla terim anlamlıdır. Ama olaya bir de bu açıdan bakalım derken bu bakış açısıyla değerlendirelim diyor. Dolayısıyla gerçek anlamının dışına çıkmıştır. Geometri anlamının dışında kullanılmıştır ve mecaz anlamlıdır. Terim anlamlı kesinlikle değildir. O halde biz bir sözcüğün altı çizilip terim anlamlı olup olmadığı sorulduğunda mutlaka cümledeki anlamına dikkat edeceğiz. Evet, örneklerimiz var arkadaşlar. Gerçek anlam, mecaz anlam, yan anlam ve terim anlamı toparlamamızı sağlayacak 4 örneğimiz var. Dikkat edelim. Ali'nin ağzında iki çürük dişi var derken ağız sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır gençler.
Onun ağzı çok bozuktur derken işte küfürbaz, argo ifadeler kullanmak anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla mecaz anlamlıdır. Şişenin ağzını bir şeyle kapatmalısın derken yakıştırma yapılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla yan anlamlıdır. Adam Erzurum ağzıyla konuşuyor derken şive anlamında kullanılmıştır. Şive anlamında kullanıldığı için de terim anlamlıdır. Türkçe ile ilgili bir terimdir arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar ünitenin devam videoları gelecek. Burada sınıflandırma yaparken sorularda birbiriyle ilgili çıkan başlıkları bir araya getirmeye çalıştık. Onu özellikle söylüyorum. Devam konularını mutlaka izleyin. 8-9 videoda toplayacağız toplamda sözcük anlamını ama bir kez daha söylüyorum. Sözcükte anlam ünitesini bir bütün halinde anlattığımız çok güzel bir videomuzu da daha önce yayınladık. Bundan sonra bütün Türkçe konuları aynen bu gördüğünüz formatta 28 puntoyla ve her biri bir sayfaya hazırlanmış şekilde gelecek. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.